Buraya adam geliyor, tamam mı? Adam misal atıyorum altın, gümüş veya plat. Adam buraya geliyor çatır çutur lak diye vuruyor, anladın mı? Kafadan tak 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 tak.
Aynen.
Ondan hoşuna gidiyor. Ama, ama altınları da öyle değil ki. Altından zaten düşüyor adam, anladın mı? Altında yani altın oynayanlar geliyor direktman. Gold, silver.
Selam.
Zorlaşıyor. Hiç Velet falan
Aleykümselam.
Buyurun benim.
İsmin ne Tarçın?
Tarçın.
Tarçın demek küseriz.
Ağlam.
Neden?
Harbi gerçek ismin Tarçın mı?
Yo.
Ne gerçek ismin?
Ne yapacağız?
Çok merak ettim.
Tahmin et.
Tayfun.
Hayır. Tahmin edeyim mi? Dur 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 tahmin edeceğim.
Oğlum Tayfun ne kızım ben?
Ece mi?
Söylüyorum. Sö hayır hayır değil değil değil.
Söyle.
Burçin.
Oğlum belki kız kördür.
Bence Burçin değil. Neyle başlıyoruz söyle bari Tarçın.
Aynen onu söyle.
Vereceğim.
Aynen ver ver.
Hadi harf ver, harf bekliyoruz.
Bak B'yi bir tutturmuşum.
B ile başlıyor.
Burcu.
Beyza.
beş beş.
Beklet mi?
Burcu.
beş harfli beş.
Burcu Burcu.
Yok.
B ne var ki B'yle başka?
Bedran.
Beyza.
Ya Bedran kim kanka?
Aa.
Yok. Ya zor bir isim.
<laughs> Dur dur ben bulacağım, bekle. Sakın söyleme.
Pek bilinmeyen.
Budem. Bulem.
Ya Bulem ne kanka?
Bedran geçmeye çok müsait.
Ben alttan.
Yok.
Tamam senin için oyun kazanamadım.
Neyle bir isim? Ne? Bir dakika dur dur infoyu infoyu veriyordu dur lan. Ne dedin?
Dalga geçmemeye çok müsait bir isim.
Ha, bekle bu round'dan sonra bileceğim.
Şimdi Mert abi bir bela atar ya. doksan altı ne ya? Neon düşürsen takımı zaten çöp. Çek can abi.
Tamam çık, vurabildiğini vur, öl. Para gelmeyecek yoksa.
Helal.
Şerefinin öldün en azından balım. İsmin Buklem mi?
Hayır. O altı harfli.
Ne ismin?
Buğlem mi lan?
Ya tamam ben sayı saymayı bilmiyorum.
Buğlem mi?
O, bu... T C kızları neden bu kadar zor ya?
Sensin D C kızı.
Bu kadar narsist, kibirli insanların yeri yok bende.
T C kızları.
<laughs>
D C değil lan.
He pardon.
T C diyor.
T C kızı ne oluyor ki? Küfür mü?
Neyse ben sana Burçin diyeceğim yine de.
Eee kolsuzum.
Bot çekmiş Neon.
Ben ona şey verdim, tamam mı? Ee, benim kuzenim şey e, hangisi? Merhaba canım o mu? Tamam mı? Dedim ki bir insan iki yerde aynı aynı kez ölüyorsa diyorum o salak insandır diyorum. Tamam mı? O da şimdi diyor ki abi sen iki kez burada öldün, sen salaksın o zaman.
Buraya kadar anladınız mı?
Ama aradaki farkı anlamıyor. Aradaki fark, ben birinde desteğe gidiyorum, anladın mı? O dediğim şey pusarken.
Sen ne anlatıyorsun?
Ya da ben bir şeyler anlatıyorum ya, boş ver.
Sizin arkadaşınız niye gruptan konuşuyor? Benden mi çekiniyor?
Ya üstünden güzeller bak şimdi terbiyesiz kelimeler ortaya çıkıyor.
Aynen.
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Sen bak yaşın kaç Bensu?
Bensu kim kanka? Bensu muymuş adı?
Tahmin et.
on altı abi, on altı. on altı.
Onu nereden bildin?
Ben bilirim abi. Vallahi önüme full on altı yaşındaki kızlar çıkıyor bak. Kur'an çarpsın.
Sen kaç yaşındasın Seyfo?
Valla on beşim on altıya gireceğim inşallah.
Ooo! MertoSparrow yapsana ya balım.
Ne? Ne yapayım?
Siktir git bize çay yap ya.
Konuşanlar da öyle oluyor ya.
Ay teşekkür ederim.
Biri birine, biri birine yürürken ooo yapılıyor ya.
O o o mu yapayım?
He o a a a.
Base tarafı gelecek abi. Base tarafı var.
Bir şey diyeceğim, her şeyi netleştirelim şu an.
Şey diyeceğim, her şey.
İsim neydi, yaş neydi? Ben anlamadım hiçbirini.
Bensu. Bizim kardeşimiz Bizim kardeşim sevgilisi yoksa Seyfo'ya gidebilir, ben veririm Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
on altı yaşında abi.
Yaşı küçük olmaz.
Diyorsunuz ya.
Ne?
İsteyeyim mi lan Bensu seni Seyfo'ya?
İste abi iste.
Yaşı küçük olmaz.
Kaç
Yaşı küçük
Yaşı da küçük,
ki?
mü lan?
Kaç?
on altı yaşında işte.
Seyfo kaç yaşındasın?
Abi aynı yaştayız ne?
Gerçi
on beş on altı olacağım ya, az kaldı.
Bir yaş küçük olmaz.
Oğlum hayırdır?
Oo, aynı on altı olunca olur belki.
Olmadın ama.
ben daha başlamadım arkadaşlar. Bir başlayayım atacağım.
Of be, düştüm.
E, saygısızlık olmazsa silahımı çıkartabilir miyim?
Ne?
Diyor ki konuşabilir miyim?
Reyna.
Efendim?
Balım sen misin?
Evet.
Evet, benim adım Dzeko.
Ha tamam.
Bunu yapmasaydım.
Of, tek yedik kanka.
Şaka mı bu?
Ah be, görmeseydi var tam mermi değiştiriyordum. Tam bittiler ikisi de. Ya abi sayda ben mi gireyim tek ya? Reis oynasam
Ne yapacak oğlum, oynuyor işte.
Geldi o da. Abi çok dağınık oynuyoruz ya.
Suyu ısındı ya.
Çok dağınık oynuyoruz.
Bağırmak yerine önden koşturarak girmeyebilirsin mesela.
Bak lafı yedin.
<laughs>
Oğlum sen bilmiyor musun? Bir kızla hani tartışıp da haklı olma ihtimali bir erkek.
Tartışılacağını aynen.
<laughs>
Aha Seyfo, öğreneceğin çok şey var.
Daha yaşı küçük anlarsın.
Sayda girmiyoruz ki.
Ah lan.
Adam burayı kapatıyordu bu arada.
Saydın önünde öldüm. Ne sayda girmiyorum mu?
<laughs>
Tamam. Hadi.
Bak bak.
Konuştukça haksız oluyorsun.
Zaten bu, buraya giremeyeceğiz biz. Buraya niye geldik kanka?
Bekleyelim belki açılır birini indiririz öyle girelim.
Dön anasını. Dön ya. Dönelim gel.
Taret ters
Dönelim abi.
<laughs>
koymuş zaten.
Gel.
Mid'den girelim.
Gir lan.
Bence de mantıklı.
Abi adamı hala pustuğu yere bak ya.
Ya anasını satayım. Spike alırken öldüm ya.
Nerede?
Oğlum tam girişte ya.
Böyle alsak çok rahatlar. Vallahi.
Oynadım oğlum.
Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Böyle
Arkanda var oğlum.
Ah ya.
Ultim oğlum.
Hadi.
Gelin körlerimle sokayım ya.
Buyurun.
Gelin bir B deneyelim, hızlı girelim ama.
Hadi buyurun. Sayda bir sok bizi ya.
Ben aynen site'a bir sokayım sizi.
Reis, Reis, Reis.
Kapıyı biri kapattı.
Heh.
Q Q ile girdin sayda hızlılı. Tamam mı? üç entry giriyoruz.
Kanka şey Neon ya da eee hangisi Killjoy aim
Evet.
Bak Seç de mantıklı bir şey dedi.
koyuyor oraya.
Seç de mantıklı bir şey.
Tamam biz ölelim de trade'imizi alırlar.
Bekleyelim o zaman.
Biz üçümüz hızlı girelim. üç enter gelin buyurun.
Tamam.
Seri. Ka kır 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 kır.
Seri flash'la giriyoruz. Hadi kırın.
Atıyorum flash'ı. Attım.
Aynen.
Seri side'a girin, side'a girin, side'a girin. Kurduk side'a.
Gel kur.
Backside'ı kontrol.
Herkes otursun beklesin. Kanka bomba sende oğlum. A**ına koyayım Seyfo senin ya.
Yo. Ya abi Spike var.
A**ına koyayım senin. Hızlı giriyoruz kırıyoruz diyoruz a**ına koyayım ya.
Ya bana Spike kim atıyor? Ben Spike almadım ki ya.
A**ına koyayım ne yapıyorsun? A**ına koyayım bak.
<laughs> Tamam tamam sakin.
Olay basit.
Ya lütfen birilerinin bir şeyleri de koy.
Girdikten sonra biz sav- savunacağız.
<laughs> Sakin sakin kanka.
Tamam mı? Biz savunacağız.
Var.
Basit yani.
<laughs> Sakin ol Seda. Seda sinirlen
Neyse bir şey demiyorum.
Yok bir şey yok. Bir şey yok.
sinirlenince ben gülme krizine giriyorum.
Beni sal bacı ya.
Hızlı mı?
Ha ben kolay kolay sinirlenmem ya.
Hızlı mı giriyoruz?
Seri seri gel Q Q.
Ha gel ya.
Kör attım gel.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki? Ah, kızdım ama. Bir düşman kaldı.
Kral helal.
Helal. Helal lan size.
Kızım iki kişi indirdim oğlum ya. Moralim bozuldu.
İyi iyi güzel sakin. Alırız alırız.
Yok ya.
Mid benim, mid benim, mid benim.
Oğlum yaptığın saçmalık ya. Çok yani basit bir hata, anladın mı?
Tamam sakin ol, tamam yeter.
Ben sakin olamıyorum ben insanım.
Mid benim. Mid benim gidin.
<laughs>
Kardeşim, kardeşim benim.
Mid benim. Mid benim. Senin gerçekten kardeşin mi o?
Yok sensin benim kardeşim. <laughs> Onu kardeşlikten reddediyorum artık.
Ah lan.
Ah be.
Ben tanımıyorum bu şahsiyeti. Baksana gözü bile ne yok.
Bakın şey, dur bakın tek yiyeceğim.
Hadi Sedo seri girdik gel.
Tamam balım.
Kör atacağım içeri.
Tek yiyeceğim, tek yiyeceğim.
Kör atıyorum.
Ne görecekler ki?
Ben de attım balım.
Gözlerini kapatalım.
Girdi abi duvar arkası dedim ya. Ne avradım.
Neyse biraz geri oyna.
Ne? Ne? Pingim var, ne oluyor?
Heaven'da iki var. Heaven'da iki var. Ee, Mert abi üstündeydi.
Kanka atmayaydın.
Kanka vurdum ona da ama.
Patladı kaç. Kaç reis kaç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç reis kaç, patladı bomba. Reis bomba patladı.
Ya patladı.
Operatörün gitmesin reisciğim.
Ah be.
Abi.
Bak gitti.
Ne?
Bak gitti.
<laughs> Ne? Ne?
O bomba patlayacaktı zaten.
Bir dakika, değmemişim. Değmemişim. Görmediniz mi?
Ha?
Balım iki asist bir ölü iyi bence. Geçen el iki ölü. Seyfo kızdır lan abini. Abi kızınca daha iyi oynuyor.
<laughs>
Bu şimdi bu sayfa kimin kardeşi şimdi?
Benim
Seri buyurun.
Ne görecekler?
altmış beş. Seç ultin hazırsa kaldırsana beni ya.
Ne görecekler?
Tarçın koru beni. Duvar kurabilirsin direktman.
Kur site'a. Gir site'a.
Tamam.
Ya abi girin site'a, öldüm ben ya.
Bir düşman kaldı.
Aldık böyle de aldık hadi. sekiz dört. on dört.
altmış beş.
Bekle, sakin oyna abi. Gelecek o.
Mert aldı onu ya.
Gösterme gösterme.
Gösterme abi, gösterme gösterme.
Ne oyna Merto balım? Çocukları dinleyelim de bakalım haklılar mı? Zeki Müren bizi görecek mi?
Gel. Baksana Sage sağına. Çık abi sen de sırayı.
Harika.
Ha, bu ne oğlum, attığı her mermiyi nasıl tutturuyor?
Şu çeksene. Güzel oynuyor.
Bir şey diyeceğim. Sizin aranızda bir şey mi var yoksa zaten gerçekten balım mı?
Evet balım.
Biz gayiz.
Ha tamam.
Hayır değiliz lan.
Tüm erkekler öyle şey hissediyor biliyor musun? Tarçın.
Hepimiz aynıyız.
Irkçılık yapmayın.
Merto aldın mı oğlum onu? Tabanca.
Vuramadım.
Kızdım ama.
Ah kızma ama.
Bensu.
Ha.
MertoSparrow ile yani Reyna yani Merto Balım'la biz askerlik arkadaş.
Son sayı.
Siz kaç yaşındasınız?
Arkadaki ar ar konuşamam.
Biz yirmi beş yirmi beş olduk. Yaşlandık.
Ha.
Pamuk yaklaştı bize karşım.
Evet ya.
Ama şunu öğrendim. Bizim zamanımızda pamuktu, sizin zamanınızda silikonmuş. Yani artık silikon takıyorlar.
O ne? Neye?
Ölünce insan bir şey takıyorlar ya böyle.
Ya bıçak bıçak.
Ha. Evet.
Anladın mı?
Yok.
Yani anlayacağın biz yaşlı insanlarız. Siz genç insanlarsınız. Bizim bu Valorant oynamamız
Yaş yirmi beş, yolun yarısı.
Of be.
ne yarısı be? altmış beş. Oğlum aldın ya.
Oğlum Spike nerede?
Ele al, yarın gelebilirsin.
Seyfo ultiyle al. Ultiyle al Seyfo. Seyfo ultiyle alsana. Kardeşim ultim var.
Abi ses.
Ultiyle spike al buraya gel kur. Kur şimdi. Dur geldi bırak. Seyfo senin
Ah oğlum ya.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim ya.
oynayacağın oyunu s**. altmış beşte vurdum adama.
Abi otuz beş bir tane vurdum ben. Adam H S attı ya.